Merhaba, bu videoda size bir tag videosu yapacağım. Bu tag'i de Münevver'de gördüm. Ondan böyle hemen alayım dedim. Zaten kısa bir video olduğu için iki dakikada çekerim dedim. Bu tag'in adı gözümü, gözümü korkutan kitaplar. Gözümüzü müydü? Gözümü, gözümüzü, her neyse korkutan kitaplar işte. on kategori var. Ona göre kitaplar seçeceğim. İlk kategoriden başlayalım. bir. Bitiremediğim bir kitap. Benim bitiremediğim kitabım var mı yok mu bilmiyorum ama bir kitapla göz atayım. Bitiremediğim kitap olarak sadece bu kitabı gösterebilirim. Çünkü ben okuduğum kitapları bitiriyorum. Yani ne kadar kötü olursa olsun bitiriyorum. Bu kitabı da nasıl gösteriyorum? Bu Bird Box, İthaki Yayınlarından çıkan Kafes'in İngilizcesi. Ben bu kitapla Kafes'i hemen hemen aynı anda aldım ve aynı anda okumaya başladım. iki bin on beş Kasım TÜYAP'ta biliyorsunuz Kafes'in yazarı imza gününe gelmişti TÜYAP'a. Ve ben onu imzalatabilmek için Türkçesini önden daha hızlı okumaya başladım. Yani bunu geride bıraktım. O yüzden bunu bitiremedim. Nerede kalmışım? doksan üçte kalmışım işte. Da hala okumadıysanız Kafes'i mutlaka okuyun. iki. Zaman bulamadığın için okuyamadığım bir kitap. Bunun için Wonder, yani Pegasus'tan çıkan Mucize'yi gösterebilirim. Ben İngilizce kitaplarımı, eğer beni yeni takip ettiyseniz bilmiyorsanız söyleyeyim. İngilizce kitapları Türkçesiyle beraber aynı anda okumayı seviyorum. O yüzden e, okul zamanı İngilizce kitapları okuyamıyorum. Şimdi tatile girdiğim için daha rahat okurum diye düşünüyorum. Wonder'ı çok merak ediyorum. Fırsat bulursam hemen ilk okuyacağım İngilizce kitap Wonder olacak. üç. Bir serinin devam kitabı olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bunun için Sessizliğin Müziğini göstereceğim. Çünkü Bilgi Adamın Korkusu'nu daha okumadım. Onu okuyamadığım için bunu da okuyamıyorum. dört. Yeni aldığın için okuyamadığın bir kitap. Bu ikisini Münevver'le birlikte satın aldım. Sanırım satın aldığım ve okuyamadığım kitaplar bunlar. Yayın evlerinden gelenler de var ama onları sonuçta ben satın almadığım için göstermeyeceğim. Türkiye İş Bankası'ndan Süper İyi Günler ve Ay'a Yolculuk. Bu kitabı kapağına vurulduk. Ay inşallah netleşiyordur. Bu ay bu kitabı okumayı düşünüyoruz. Yani unutmadıysa sözünü bu ay bu kitabı okuyacağız. Bunu da çok merak ediyorum. Bunu Ömer beğendi diye aldık. Umarım biz de beğeniriz. beş. Yazardan okuduğum başka bir kitabı sevmediğin için okuyamadığın kitap. Bunu hiç düşünmeden göstereceğim kitap İlk Aşk. John Green'in ilk okuduğum kitabı Aynı Yıldızın Altındaydı. Aynı Yıldızın Altından sonra hiçbir kitabı o tatta bulamadım. Yani o seviyede bulamadığım için ee, Cidden beklentilerim hep düştü. Bu kitabı kardeşim okudu ve beğenmedi. Beğenmediği şeyleri ben de beğenmem. O yüzden ilk aşkı okumayı düşünmüyorum. altı. Havamda olmadığı için okuyamadığım bir kitap. Çok yakın zamanda aldığım, benden sonra çok duygusal bir kitap olduğunu biliyorum. Yani yorumlardan okudum. O yüzden bu kitabı erteliyorum sürekli. Gerçekten çok okumayı istediğim bir kitap. yedi. Çok büyük olduğu için okuyamadığım bir kitap. Bunun için Bilge Adamın Korkusunu gösterebilirim ama şu an gerçekten göstermeye çok üşeniyorum. Evet, bu kitabın kalınlığı böyle bin yüz otuz sekiz sayfa ve boyu da normal kitaplara göre uzun. Şöyle göstereyim. Mesela. Bunu okulda okuyamazdım. Çünkü otobüste falan böyle bir şey yanında taşıdığımı düşünsenize. Kantinde bunu okuyorum falan. Herkes ne okuyorsun der. O yüzden bunu tatilde okuyacağım. sekiz. Kapağını beğenip aldığın ama hakkında kötü yorumlar duyup okuyamadığım bir kitap. Şeftali Kokan Bir Yaz. Bunu gösterebilirim. Yani bu seri çok böyle çok kişi yoktu beğenen. Ve kardeşim okuyup çok da gereksiz yani okumasan da olur dedi. Bu kadar renkli olması çok hoş. Yani kitaplıkta çok güzel durur kesin. Ve artık kokusu da gidiyor gibi yavaş yavaş. Kokusu gitmeden okusam süper olacak. Ama işte korkuyorum okuyup böyle şu anda sonuçlanırım diye. Ama kitabın kapağı güzel yani. Güzel. Ay çok güzel koktu. Kokusunu unutmuşum resmen. Ay inanmıyorum. Yemin ediyorum acıktım şu an. dokuz. Okumaktan en çok çekindiğim kitap Karanlık Zihinler. Çünkü bu kitabı seven gerçekten tam seviyor. Sevmeyen de o kadar çok geriyor ki yani gerçekten bu kitap hakkında ne düşüneceğimi bilemiyorum. O yüzden bu kitaptan çekiniyorum. on. Uzun süredir okunmayı bekleyen kitap. Şu ikisini göstereceğim. Bunları iki bin on dört TÜYAP'ta almıştım sanırım. Ama hala okumadım. Yani neyi beklediğimi hiç bilmiyorum. Yani o kadar çok fazla okunacak kitabım var ki bunlara sıra gelmiyor. Bir günün filmini izlemiştim. O kadar çok sevmiştim ki. Sonra dedim ki ben bunun kitabını alayım. Okurum. Aldım ama okumadım. Evet, tek bu kadardı. Bence yine çok konuştum. yirmi dakika olmuş. Bunu editlersem kaça düşer hiçbir fikrim yok ama inşallah onun altında düşer. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tavsiyelerinize çok ihtiyacım var. Yorum olarak yazana, sormak istediğiniz sorular varsa yorum olarak yazabilirsiniz ya da Instagram'da mesaj olarak atabilirsiniz. Geç dönüyorum ama mutlaka dönüyorum. Dönmediğim çok az mesaj vardır. Onlar zaten tanıtım mesajları. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar. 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 Arkadaşlar bir demeliyim. Merhaba sayın takipçiler demeliyim. Çok güzel. Resmim de düştü. Çok güzel. Ay koyamıyorum. Nerede lan? Neredesin? Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Ellerim de burada. Çok güzel. Çok güzel.
Ayşegül! Ses çıkarma.